Ege'nin turizm merkezlerinden İzmir Seferihisar, aksayan belediye hizmetleri ve bakımsız yollarıyla gündemde. Spor basınının deneyimli ismi Emre Tilev, direksiyon başında yollardaki çukurları anlattı. Tilev'in anlatımında belediye yönetimine de mizahi ve aynı zamanda eleştirel göndermeler vardı.
Efendim Seferihisar medeniyetin beşiğinde, medeniyetler dünyasında ralli şampiyonasına hoş geldiniz. İsmail Başkan'ı da bekliyoruz bu ralli şampiyonasına. Ve işte ralli şampiyonası için muhteşem parkurumuz.
Sol çukur dikkat.
Sol çukur dikkat, tamam.
Sağda çukur dikkat.
Sağda çukur dikkat, tamam.
Her yer çukur dikkat.
Aman dikkat, sağda çukursuz bir yer var mı?
Sağda yok, çukursuz yok. Asfalt yok genel olarak orada. Evet ama ters şerittiz mesela şu an.
Olsun, ters şeritte önemli değil. Araba mı geliyor?
Ha, araba gelirse burun buruna.
Burası dağ yolu falan değil efendim. Burası bildiğiniz Seferihisar'ın Akarca'da kırk bin kişinin yaşadığı yer. Bu öndeki devasa şey ne?
Ön,
Gece görme buraya gir anketi bu. Müthiş yarışlar için çok güzel olur.